Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bildirim açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım. Videonun altına yorum yapmayı arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar, Windows 10 Flash nasıl yazdırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Rufus programını açacağız arkadaşlar. Rufus programını açıyoruz arkadaşlar. Rufus programını açıyoruz arkadaşlar. Rufus programını açtık arkadaşlar. Yönetici olarak açıyoruz arkadaşlar. Yoksa yazdırmaz arkadaşlar. Tamam, yönetici olarak çalıştırıyoruz Rufus'u. Evet diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Şimdi seç diyoruz arkadaşlar. Seç diyoruz arkadaşlar. Seç diyoruz arkadaşlar. Buradan seç dedikten sonra şuradan şöyle seçiyoruz arkadaşlar. Windows imajlar diyoruz. Buradan şunu seçiyoruz. Şunu seçiyoruz. Aç diyoruz. GPT değil arkadaşlar. MBR diyor arkadaşlar burada. Başlat diyoruz arkadaşlar. Hazır diyoruz. Tamam diyor arkadaşlar. Oluşturuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve yazdırılmaya başlayacaktır arkadaşlar. Dosya hazırlanıyor arkadaşlar. Ve MBR yazdırılmaya başlanıyor arkadaşlar. İşlem kopyalanıyor diye <laughs> ibre verdi arkadaşlar. İçinde bilgiler önemli varsa alın ve bura formatlandığı zaman silinecektir arkadaşlar. Bilgilerine ve yazdırmaya başlamış bulunmakta arkadaşlar. Yazdırılıyor arkadaşlar. Kopyalanıyor. Kopyalanmaya başlamak bulunmakta arkadaşlar. Öbür arkadaşlar flash'ınız eğer ısıklı flash'ınızdan eğer algılamıyorsanız farklı flash çekebilirsiniz arkadaşlar.
Şu an kopyalanıyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, hızlı kopyalanıyor arkadaşlar. Çok hızlı kopyalanıyor Rufus sayesinde arkadaşlar. Çok hızlı kopyalanıyor. Öbür Windows USB Tool'dan daha hızlı yapıyor arkadaşlar bunu. Kopyalama için arkadaşlar. Öbürü Microsoft Windows USB Tool hem USB yazıyor hem USB yazıyor hem de DVD yazıyor arkadaşlar. İkisi bir yazıyor. Bu sadece USB yazıyor arkadaşlar. DVD yazmaz bu arkadaşlar. Sadece USB yapıyor arkadaşlar. Kopyalıyor. DVD kopyalamaz. DVD kopyalan Nero ile kopyalayabilirsin DVD arkadaşlar. DVD'nin zamanı bitti arkadaşlar. DVD olayı bitti arkadaşlar. Flash onun yerine flash belleğe bıraktı arkadaşlar. DVD'nin devri bitti arkadaşlar. Onun yerine flash belleğe bıraktı. Flash bellek daha hızlı vuruyor. Yarım saatte kuruyor arkadaşlar. Bilgisayarınız hızına göredir arkadaşlar. Bilgisayar yavaşsa 1-2 saat, 4 saat, 2-3 saat bekleyeceksiniz arkadaşlar. Eğer bilgisayarınız yeni ise yarım saatte bitecektir. 15 dakika veya yarım saatte kurulum bitecektir arkadaşlar. Flash bellek DVD'den daha rahat. Eskiden flash bellek yaygın değilken DVD'den format atıyorduk arkadaşlar. Eski zamanlarda DVD format atıyorduk. İşte DVD çiziliyordu, bozuluyordu arkadaşlar. Gidip tekrar yeniden alıp tekrar getiriyorduk. İşte o sorunlar bitti arkadaşlar. Flash bellekte çizilme, bozulma derdi yok arkadaşlar. Flash belleğe virüs girerse imaj bozulur. Tekrar yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. Onda bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Yazdırılıyor arkadaşlar. Onda bir sıkıntımız yoktur arkadaşlar. Onda bir sıkıntımız yoktur arkadaşlar. Onda bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Devam ediyor. Kopyalama devam ediyor arkadaşlar.
Hızlandı artık. Hızlandı arkadaşlar. Hızlandı. Hızlandı arkadaşlar. Hızlandı arkadaşlar. Hızlandı. Hızlandı arkadaşlar. Hızlandı arkadaşlar. Hızlanmış bulunmakta arkadaşlar. Detaylı görmeniz için videoyu kesmiyorum arkadaşlar. Devam ettiriyorum videoyu arkadaşlar. Şöyle kopyalamaya devam ediyor arkadaşlar. Kopyalamaya devam ediyor arkadaşlar. Flash belleğe virüs girmedikçe ömür boyu kullanabilirsiniz. Ömür boyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bozulursa da tekrar format flash yapabilirsiniz arkadaşlar. Flash bellek bozulduğu zaman zaten yeniden alıp yazdırabilirsiniz arkadaşlar.
Niye? Sen ne yapıyorsun abi?
Devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar.
Devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor kopyalamaya arkadaşlar. Devam ediyor. Kopyalamaya devam ediyor arkadaşlar. Kopyalamaya hala kopyalamaya devam ediyor arkadaşlar. Kopyalamaya hala devam ediyor arkadaşlar. Kopyalamaya devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar. Kopyalamaya devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar. Hala devam ediyor. Kopyalama devam ediyor arkadaşlar. Kopyalama devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar hala devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar. Hala devam ediyor. Kopyalama devam ediyor arkadaşlar. Hala kopyalamasına devam ediyor arkadaşlar. Hala kopyalamasına devam ediyor arkadaşlar.
Hala kopyalamasına devam ediyor arkadaşlar. Hala kopyalamasına devam ediyor arkadaşlar. Kopyalaması devam ediyor arkadaşlar. Kopyalamasına devam ediyor arkadaşlar. Kopyalama devam ediyor arkadaşlar. Kopyalama devam ediyor arkadaşlar. Kopyalaması devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor kopyalaması. Kopyalaması devam ediyor. Devam ediyor kopyalaması arkadaşlar. Devam ediyor kopyalaması. Devam ediyor arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Ne bağırışıyorsun be?
Arkadaşlar. Evet. Evet. Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın. Günler vardı. İyi günler.